Face with a shotgun. You shot me right in the face with a shotgun. You shot me right in the, you shot me right in the, you shot me right in the
Evet, merhaba arkadaşlar. Yeniden kanalıma hoş geldiniz. Şimdi bugün çekimlerini devam ettirdiğimiz Mercedes serisiyle birlikteyiz. 3 tane ayrı seri olarak çekeceğim. E, C ve bir tane de GLK olarak. Şimdi Ice olan üretimi E-Class'la birlikteyiz. Bu E yeni kasa, son üretim. Yani normalde türünün de son örneği. Model dediğim gibi Ice üretimi ve Norev ve GT Autos'un kalitesine çok yakın. Hatta bir tık önde. Şimdi modelin ön tarafından başlamak gerekirse işte LED farları şu şekilde göstermeye çalışmışlar. Detay katmışlar. LED farları fena yapmamışlar ama biraz daha detaylı olabilirdi. Yani birazcık hani ızgarada olsun, orada olsun. Yani siyah ve plastik olan parçaları güzel geçmişler ama üstünde tabi kromaj detay katmak istedikleri parçalarda birazcık daha düşük kalmış. Yani bunlara detay fotoğraflarını da göreceksiniz. Hemen ön taraftayken motoru kaputu bir açalım. Motor kaputu hem elle açabiliyorsunuz hem de şöyle bir yardım alt tarafta şurada gördüğünüz bastırarak kaputu yukarı doğru attırabiliyorsunuz. Bu şekilde de rahatça açıyorsunuz. Motor kaputu sert ve açık kalıyor. Gerçekten güzel detaylı yapmışlar o konu hakkında. Şöyle kaputu yakından da göstermek gerekirse şu şekilde. Zaten detay fotoğraflarında da yer vereceğiz. Şimdi motor zaten kapalı tip olduğu için çok bir detay katılmamış. Onun için düz plastik olarak geçmişler. Şuradaki Mercedes logosu ön taraftaki amblemle pek uyumlu olmamış. Bu birazcık daha sağ tarafta kalmış. Onu detay kusuru olarak görüyorum. Çünkü bir eksiklik, yani bir hata. O güzel olmamış. Izgara dediğim gibi zaten bahsetmiştik. Şöyle yan tarafa geçmek istiyorum. Jantlar. Aracın, modelin jantları gerçekten çok detaylı. Jantlar kabininde yan tarafa geçtiğimiz zaman kapının oturuşu, işte bir önceki videoda bahsettiğimiz Pragon'daki hataların bunlar neredeyse hiçbiri yok. Kapılar sıfıra sıfır oturmuş, kaput sıfıra sıfır oturmuş. Silecekler, cam tavan, her türlü görünüm, aksam daha tok, daha düzgün duruyor. Ama şöyle baktığımda disk birazcık hafiften oynamış. Disk demek ki biraz kusurlu. Şöyle ileriye geri aldığımızda da araç tekerleri sabit dönüyor ama disk birazcık hafiften yalpalıyor.
Şöyle baktığımızda yan kısma model gayet tok ve oturaklı duruyor. Gerçekten güzel. Üretimi falan kalitesi şahane bir model. Hemen kapılarını açmak istiyorum. 4 tane kapı da aktif. Şöyle 4 kapıyı da açalım. Tabi elimizle yine açamıyoruz. Çubukla birlikte kapıdan hafif şekilde çekiyoruz. Kapıdan hafif bir şekilde çektiğimizde geliyor kapı. İçi çok güzel. İçi gerçekten şöyle birazcık yakına kamerayı oynatıp yakına girmek istiyorum. İçi bej kullanılmış. Kahverengi tarzı. Gerçekten detayları güzel. Şöyle detay çekimlerinde de zaten altta fotoğrafları koyacağımız için altta yer vereceğiz. Hemen şöyle kısacası arka tarafa geçmek istiyorum yavaş bir şekilde. Hemen arka kapıyı da açtığımız zaman, bu arada aracın tabanı komple halı kaplı. Bundan zaten bahsetmemize gerek bile yok sanırım. İçinde herhangi bir özellik yok. Kol dayama, işte koltuklar ileri geri aktif değil. Ama sunroof var. Sunroof ön arka olarak iki tane. Herhangi bir perdesi olmamasına rağmen gerçekten güzel bir görüntüsü var sunroof'un. Şöyle kapılarını kapatalım. Arka kısma geçelim modelin. Arka kısımda Mercedes'te klasikleşmiş olan difüzörümüz, çift çıkış egzozumuz. O gerçekten güzel konumlandırılmış. Mercedes amblemimiz yapıştırma ve boya değil. O da güzel, lazer kesim olabilir. Gerçekten güzel ve iyi oturtulmuş. Öndeki gibi yamuk yumuk değil. Hemen bagaj kapağını açalım. Biraz sert açılıyor. Evet. Açılma hissi güzel. Açıldığında açık kalıyor. Bir sorun yaratmıyor. İçi zaten bagajında halı kaplı. Herhangi bir bagajda da bir aksiyon, bir işte ekipman bir şey yok. Şöyle kapatalım. Tavan dediğim gibi şöyle tavanı detaylı göstermek istiyorum. Tavan cam tavan. Ön ve arka olarak iki bölmesi var. O detay güzel yapılmış. Şöyle alt tarafa geçmek istiyorum. Alt kısma geçtiğimizde modelin zaten detayları alt tarafta biraz da kısıtlanmış. Yani kapalı bir alt taraf var. Yani pek bir şey gözükmüyor herhangi bir detay konusunda. Model bu arada yay olarak süspansiyonlar ön taraf, ön ve arka tarafta yay olarak kullanılmış süspansiyon sistemi. Güzel yapılmış bir model. Yani üretimi güzel olan bir model. Fiyat aralığı da herhalde 300 ile 400 arasında bir fiyat aralığı var. Fiyat olarak bence değer, alınabilir bir model. Özellikle yeni kasa olduğuna düşünürsek, yeni üretim bir model olduğunu düşünürsek bu fiyat gayet cazip. Fotoğrafları, yani modelin detaylı fotoğraflarını altta link bırakacağız. Alttaki linkten bakabilirsiniz. Model hakkında yorumlarınız ve görüşlerinizi de yorum olarak bırakabilirsiniz. Beğenip paylaşmayı unutmayın. Diğer Mercedes çekimlerimizde bunların peşinden sırayla gelecek. Hepsini bir kademe kademe paylaşacağız. Onları da beklemede kalın. Hoşça kalın.